Burada obezite ile mücadelenin nasıl olabileceğini öğretiyoruz. Gruplar halinde buraya obezite ile olan mücadelede kendi hayatlarında nasıl doğru beslenmeyi, nasıl hareket etmeyi öğretmekle kalmayıp onlara yeni bir yaşam tarzı sunuyoruz.
Sabah 6.45'te kalkış. Sağlık kontrolümüz oluyor. Ondan sonra şeker, tansiyon, nabız. Ondan sonra dinleniyoruz. Ondan sonra yürüyüşümüz var.
Çok düzensiz besleniyorum. Bununla ilgili herhangi bir bilgim yoktur. Buradaki diyetisyenlerimiz bize porsiyonlar küçük olunca da insanın doyabileceğini, böyle abur cubur atıştırmadan da günün bitebileceğini öğretiyorlar. Çok tatlı bağımlısı bir insanım. 4 günden beri sıfır şekerli yaşamayı öğrendim.
Çünkü obezite çağımızın en önemli mücadele edilmesi gereken sağlık problemi. Doğru beslenme ile ilgili neler yapılması gerektiği, fiziksel aktivitelerin bundan sonra nasıl olması gerektiği ve beslenme alışkanlıklarının ne tür gıdalardan oluşması gerektiğini bu kamplarda öğretiyoruz.
Ondan sonra kahvaltımız, ondan sonra yine biraz dinlenme, ondan sonra zumba dansımız. Yok yok ya, <laughs> bu kadar anlatayım sana.
Bu kamplardan sonraki en çok dikkat ettiğimiz husus takip. Biz bunların peşlerini bırakmıyoruz. Onlar da bizlerin zaten peşini bırakmıyor. 17. kampımızı düzenlerken 1040 kişiye ulaştık. Şu anda sırada 2000 kişi beklemekte ve yıl sonuna kadar 7 kamp planımız daha söz konusu. İlaç tedavisi olmayan tamamen beslenme alışkanlıklarının düzenlenmesi ve fiziksel yaşantının aktif hale getirilmesiyle oluşan bir model.
Emeği geçen bütün arkadaşlara sınırsız şekilde, anne Fatma Şahin ayrıyeten zaten burada çalışanlarımız. Dedim sana doğal aynı evimizde gibiyiz yani, Allah razı olsun.
Kahkahalarımız zaten hiç dünya hiç susmadı. Rejimden derse kahkahalarda zayıflamışlıktır garanti.